E, kadına şiddetle ilgili bugün Didim'de ciddi bir organizasyon söz konusu. E, bu dünya çapında yapılan bir organizasyon. Bizim ilçemiz de buna sessiz kalmadı. Kadınların özgürlüğü için, eşit hakları e, elde etmeleri için, bunun tabii yasal düzenlemelerde e, kadınlarımız için bu tabii belli ama bunu yaşamsal anlamda da yere, yerine getirilmesi gerekiyor. Burada şunu da unutmamak gerekiyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türkiye'de kadının eşitliği, kadının seçme ve seçilme hakkını vermiş olduğu Ulu Önder Atatürk'e bir kez daha teşekkür etmek istiyoruz. Evet, e, bunlar e, insanlarımızın eşitliği, özellikle kadın erkek eşitliği konusunda ciddi bir e, titizlikle durulması gerekiyor. Ama e, maalesef biliyorsunuz yurdumuzda, dünyada, her yerde kadına şiddet söz konusu. Biz bunları kınıyoruz ve Didimli bayanların da bu konuda arkasındayız. Onlar da bugün zaten gereken tepkiyi kendilerine veriyorlar. Ben bu eyleme destek veren bütün katılımcılara yerel yönetim olarak teşekkür ediyorum.